Ne kolonyası çocuk? Evi yıkıyorlar diyorum sana.
Zehra Hanım evi boşaltın yoksa eşyalarınız ziyan olacak.
Ne eşyası be? Ne yapacağım o eşyayı ben? Sokakta kendime oturma grubu mu kuracağım? Ne yapacağım?
Zorluk çıkarmayın lütfen. Biz de emirleri uygulamak zorundayız.
Çıkaracağım! Hainler! Hayvanlar! Tabii ki çıkaracağım. Abi ne olursun yalvarıyorum yıkma ne olursun. Allah'ın cezası. Allah belanı versin senin. Selin Allah belanı versin senin. Yuva yıkanın yuvası olmaz.
Ee, bela okuma be. Eşyalarını al evden yoksa onlar da gidecek.
Çok kötü oluyorum ben. Yemin ediyorum. Komşular! Yetişin! Evimi yıkıyorlar yetişin! Hamile kadına zulmediyorlar yalvarıyorum. Allah belanı versin. Yalvarıyorum yardım edin. Abi ne olur yıkma.
Anne, anne ne olur sakin ol ya anne. Bak kolonya kokla iyi gelecek anne.
Almıyorlar eşyalarını.
Anne kolonya kokla bak.
Yıkın evi.
Anne ne olur iyi değilsin.
Ne yapıyorsun anne ya? Ne yapıyorsun?
Anne. Anne ne yapıyorsun?
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Anne ne yapıyorsun sen? Yıktırmam evimi. Yıktırmam. Yakarım. Kızımı yakarım. Kendimi de yakarım. Yemin ediyorum yakarım. Yaklaşmayın. Yakarım. Ya, ya delirdin mi sen?
Selin Hanım polis mi çağırsın?
Bana ne be? Yakarsan yak, umurumda bile değilsiniz. Ödeşmiş oluruz. Sen benim oğlumun başını yaktın.
Allah belanı.
Haydi. Çekil.
Hayır, hayır. Yıktırmayacağım. Yıktırmayacağım evimi. Ya bırakın ya. Annemi bırak ya. Bırak. Hayır. Pis köpekler yıktırmayacağım. Bırakın vallahi evimi yıktırmam. Bırakın evimi yıktırmam. Anne ya hayvanlar.
Selin Hanım birkaç gün bekleseydik eşyaları çıkarsalardı.
Çok üzüldüysen eşyaları dışarı taşı. Bir dakika bile beklemeye tahammülüm yok. Ben bu kadının süründüğünü görmek için buradayım. Sandalye istemiştim, getirdin mi?
Evet Selin Hanım, getirdim.
Zevkle seyredeceğim.
Öldüreceğim seni. Anne, anne. Yıktırmayacağım evimi. Yıktırmayacağım evimi. Yıktırmayacağım evimi.
Babacığım,
Ben de şimdi aşağı geliyordum biliyor musun? Seninle böyle güzel bir tavla atarız. Seni bir yenerim.
Yenilmelere doymadın demek. Tamam oynarız ama sonra. Benim şimdi seninle konuşmam gereken mühim bir mevzu var.
Mühim mevzu. Tamam konuşalım olur. Birkaç saniye beklediğim seni üstüme bir şey alayım. Şurada çok güzel bir çay bahçesi var. Bir çayı var baba. İçmelere doyamazsın.
Canım içeride konuşuruz.
İçeride olmaz. İçeride olmaz.
Niye?
Dağınık baba, çok dağınık.
Yabancı mıyız canım?
Yok baba bildiğin gibi değil. Bayağı dağınık.
Ya ben de dağınığım, utanma.
Baba, baba, baba.
Nerede senin eşyaların?
Benim eş- eşyaları... Eşyaları ben ikinci elden sattım babacığım. Yenilerini söyledim. İşte bir, birkaç güne gelir dediler de işte gecikince böyle oldu.
Aşağıdan bir tabure, bir sandalye bir şey alsaydın oğlum. Böyle olmaz. Perişan olursun.
Ya bak ne güzel düşündüm baba. Vallahi hiç aklıma gelmedi biliyor musun? Aşağıdan tabure. Ş- şey, buralara hep böyle tabureler mabureler. Şöyle. Onu şey yapayım ben aşağıdan tabure alayım.
Yalvarıyorum evimi yıkmayın ne olur, eşyalarımı çıkarmayın. Yalvarıyorum ocağımı söndürmeyin ne olur.
Zehra abla ne oluyor ya?
Ne olacak? Evimizi yıkıyorlar, size söylemiştim. İnanmadınız, evi yıkacak dedim, yıkıyor. Nerede o kocan? Ha, gelsin bu canavar kadın durdursun, zulmünü durdursun, yalvarıyorum Songül. Ne olur babanın çocuğunu taşıyorum ben. Karnımda babanın çocuğunu taşıyorum, yalvarıyorum. Ne olur.
Babamdan kaldı bu ev. Sen nasıl yıkarsın ya?
Bu arsa bana ait Songül. Baban kaçak yapı almış. Git kimden aldıysa onun kapısına dayan. Bak ben de zor durumdayım. Nelerle uğraşıyorum.
Bana bak. Senin bu eve ihtiyacın yok. Lütfen yıkma. Kira veririz biz sana.
Hayır Songül. Bu ev bugün yıkılacak.
Görüyor musun? Evi yıkacak, yalvarıyorum, evi yıkacak. Kocam öldü, evim yıkılıyor, yalvarıyorum. Zaten senin baban da düşüncesiz. Aynı senin gibi. İnsan bir ev alırken nasıl araştırmadan alır be? Aptallar!
Ya Zehra abla bir sakin ol tamam. Ben seni sokakta bırakır mıyım?
Ne yapacaksın lan? Bizi otele mi yerleştireceksin? Ne yapacaksın?
Ya Sedef'le sen bizde kalırsın. Başka bir eve verebilecek kira paramız yok ama beraber yaşarız. Ya biz size bakarız tamam.